Bu neymiş? Hayatta anlamam bu arada. Oğlum bunu oynayamayız lan. Ben bayrakları... Ben bir tek kendi bayrağımı bilirim. Beni ilgilendirmez.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
<laughs> Info verin lan. Sallıyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Ben buna ne demek? Gülmeyin ha. Atakan bunu YouTube'a koyarsan gebertirim seni. <laughs> Ben olur. Bangladeş. Değilmiş. Bu nere olsun? Spain. <laughs> Bilmem gerekenleri bilmi şey, bilmiyorum. Bilmemem gerekenleri biliyorum ben.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana.
Kesin Morocco. Ay, Tayland diyecektim ya. Püh, Nepal. Lan nasıl ya? Aa dur lan, bunu biliyordum la. Oha, Libya. Ananı avradım. Bu Kore.
Aşkım.
Ya hayır bir dakika, bunlar benim tercihlerim. Lebanon. Aşkım böyle bir ülke mi var? Saint Kitts and Nevis diye. Nere bura? Lan Türk bayrağı yok mu? Protesto ediyorum.
Oh my God!
Yeter lan, sinirlendirmeyin beni. Abone olun lan. Şimdi bölümlere giriyoruz. Biz Carson'da kalmıştık en son. Diğer oyunları oynamıştık. Hadi bakayım. Adım Noah. yirmi sekiz yaşında bir erkeğim. Ve A B D'nin otoba-, ne, orta batı kesiminde yaşıyorum. Bir, bu hikayeyi neden gönderdiğini hiç bilmiyorum ama umarım birileri bundan ders çıkartabilir. Bu olay on sekiz yaşımdayken başıma geldi. Ama yaşananları daha dün gibi hatırlıyorum. Çünkü bende yarattığı travma hayatımın büyük bir kısmını etkiledi. Allah Allah. Dur şurada şöyle birazcık kısayım. Ne diyor? Roy aradı ve anahtarların sahte kayanın altında olması gerektiğini söyledi. Niye sahte kayanın altında lan? Arka bahçede olduğunu söyledi. Bak malca oynama, tamam mı? Taşın altındaymış. Duydun. Şu taşın altında dedi de taşı bulamadık ya. Köpek horluyor evet. Isırır mı o acaba beni? Aha buldum. Anahtarı buldum. Tamam, saldırmıyormuş. Güzel. Girdim. Kapıyı kilitleme olayı ne acaba? Şu matematik defteri olayı ne ya?
Buldum buldum. Tuvalete gitmem gerekiyor. Bura nere oğlum? Dur bakayım, ben gideyim bütün kapıları bir kontrol edeyim. Kapıları kilitlemek gerekiyormuş. Evde neler var anasını satayım. Bayağı büyüktü. Aa, tuvalet burada. Buldum. İğrenç. Iy, evini bok gibi yaptın. Nereye işiyorsun? Hey. Hmm. Ay yine burası. Yine böyle bir şey var burada. Allah kahretmesin. Kalkmak için space tuşuna bak. Dur bakayım. Matematik çalışacakmışım burada. Parolayı bilmiyorum ki. Oğlum unuttum. Miyav miyav. Kedi. Köpek. Aa, bu ne oğlum? Benim yaz... Köpekte Ç mi var? Köpek yazıyorum. Aa, köçek yazmış. Güzel. Önce demek ki çalışmayacakmışım. Önce köpeği besleyecekmişim. Tamam. Jump scare sakın atmayın, tamam mı? Dur şu kapıyı da kapatayım, ne olur ne olmaz oğlum. Sonra buralar saklanıyorlar anasını satayım. Tamam burası. Of. Of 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 of. Oy ne yaptım? Evet. Fazla karanlık. O yüzden çıkalım biz buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Ay yok. Ben bunu yapamayacağım. Dur. Ay. Ay. Dur. Bir dakika. Ay, aptal gerizekalı. Baştan söylesene. Bence de burada bir yerde olmalı. Bana da bura gibi geliyor. Ama bu ne aldığım elime? Bu başka. Bu mu la yoksa? Bu... Aha evet buymuş la. Ay sizin yapacağınız fenere sıçayım hemen. Tamam buldum. Fener buymuş amına koyayım. Şaka gibi ya. Oğlum biz de fener deyince flashlight gibi bir şey bekliyoruz ha. Hiç böyle bir fener de düşünmemiştim açıkçası. Lan! Köpek! Oğlum! Oğlum ne oluyor ya?
Gerizekalı mısınız? Ya sen de yiyeceksen ye ya. Ee, nasıl açacağım? Korkunç bura korkuya dair bir şey göremedim şu ana kadar oyunda. Birazdan görürsün. Ben bu oyunlarda birazcık fazla korkuyorum. <gasps> Uy! Oğlum ben götümden bok boktan korkuyorum ya. Bu köpek beni korur gibi ya. Ne yapacağız? Sistem kritik bir hata diyor. İğrenç, gözüm kör oldu. Sınırlı deneme bedava. Ha, virüs girmiş buraya. Dur bakayım, düzeltin. Sisteminizi düzeltin. Hemen indirin. Tamam, güncel virüs indir baba. Virüs girmiş bilgisayarına. Aptal adam, ne var yani bunu? Antivirüs yükleyeceksin, ne var yani? Tam tarama yap. Tam tarama mı yapalım? Bence yeter ya. Hadi yap ya. Yar şimdi bir daha diyecek baştan yap falan filan, uğraşamam anasını satayım. Aa, tehditler bulunmuş. Hacker'ım ha. Bak nasıl çözüyorum iki dakikada. E tam koruma altındayız kardeşim. Daha ne istiyorsun? Aha. Aha. Çok iyi. Aha. Yakaladım seni küçük hırsız. Oha, kaç tane yer var. Bak bu köpek hala yemek yiyor orada. Tamam, güzel. Dur bakayım, gece modu da varmış. Ana. Bu ne la? Hayalet falan mı var bu evde? Niye gece modu koymuşlar? Hepsine bakalım aga, ne olur ne olmaz. Benim bu evde ne işim var gece gece ya. Tamam, kimse yok baba. Güzel. Tamam, çık.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Oha, korku elin oyununda ilk defa eğlendim bu arada.
Şunu da fırlat artık, bu bokuma yaramıyor.
Ranch sos. Çok güzel. Anasını gibi liste yapmış, affedersin. Gibi. Heh. Şeyi koydum. Tamam. Sürülebilir çikolatayı koydum. Ee, süt. Yumurta. Garden peas doğru olabilir. Bu garden peas'ti bu arada. Nereye gitti la, bug'a mı girdim? Ee, get honey. Bu bal. Tamam, bu rice yanlış diyorsunuz. Bu da ketçap. Tamam, bekle. Gidiyorum. Hangi markayı vermiş? Tony mi?
Bu rice'ı buradan almıştım zaten. Oyundan... Çek şuradan gerizekalı ya. Dur bakayım, pirinci nereden bulmuştum ben? Şu da mı rice acaba? Uncle Tony değil mi? Bu. Bu değil mi? Bu. Aldım. Hadi doğru çık. Kör olacağım yoksa. Siktir gidin. Başlayacağım bu işe ya. Böyle işe başlayayım ya. Böyle işe. Dön. Oyun yapımcısı bu alışveriş listesini alsın, götüne soksun, tamam. Carson olduğunu söyledin değil mi? Bunu görmen lazım. İnternetten Roy Carson boşanmasını arat hemen. Roy Carson boşanmasını arat hemen. Hemen. Hayırdır? Aratma emin misin? Allah Allah. Roy Carson boşanması. Roy Carson, B N Medya'nın kurucu ortağı, eski eşinin öfkeli hayranlarından ölüm tehditleri attığını iddia ediyor. Aa. Kaynaklar Bay Carson'un kapısına yüzleşmek için gelen insanların olduğunu bildiriyor. Biri gelmiş. Bu çocuğu. Kim o? Pi- Açmayacağım.
Aç lan kapıyı.
Ayrıl. Açamam. Aç amına koyayım. Ananı sikim, kimse yok. Aa, burada adam halen.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah
Adam halen burada oğlum. Oğlum kimse yok işte ya. Kafayı mı yediniz? Allah belanı versin senin.
Kendini git artık. Yeter. Yeter beni.
Biraz garip bir istek ama yağmur dinene kadar çekte bekleyebilir miyim? Bunun için ara- babanın hoşuna gideceğini sanmıyorum. Burası benim evim değil. Hayır. Ah, anlıyorum. Alamam seni. Ayrıl. Kapat kapıyı. Ananı avradını. Yürü git lan. Manyak. Geleyim de tabii beni öldür değil mi burada? Yürü git. Yemeyeceğim bunu da. Bokun, bokunu ye. Güzel. Yemeğimizi de yedik. Karnımızı da doyurduk.
Jack,
Mükemmel.
are you doing your work? You'll have to spend the night in the dungeon if you don't.
Oğlum ben niye böyle şeyler izliyorum ya? Değiş şu kanalı, kanalını.
If you tell me what the radius of two squared is, I'll think about sparing you.
My name is Jack Parness. I have been held.
Ne oluyor ya? Bu adam hala bir şeyler <laughs> yiyor. Bir şey mi la? Bak köpeğimiz de orada. Olsaydı köpek bize tepki verirdi bu arada. Ha. Kim o, bir daha sormayacağım. Abi kaç. Gel. Ne olduğunu anlamadım. Aa. Aa. Çek aldım ya. Akşam yemeğinde ne yedin? Sana ne bok yedim. Al. Allah'ın çiçek. Hmm. Ayrıca yetişmem gereken çok işim vardı. Ne işiymiş bu ya? Ne işiymiş bu ya? E? Görmesen neden bana bu kadar kısa? Çünkü tamam böyle seni istemiyorum. Torture. Kimsin sen? Tam bunun başka bir şakası olabileceği düşündüm. E? Oğlum bu oyun nereye gidiyor ya? Beni buraya sıkıştırdı gibi. Çıkmak istemiyorum.
Nasıl nasıl yapacağım? Elektrikleri açmam lazım.
Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Fırlat fırlat artık, bokuma yaramıyor.
Hatırladım.
Karanlıkta. Fenerim de gitti. Fenerimi attım. Kötü oldu bu. Ben hiçbir şey görmüyorum ki. Jeneratör nerededir? Bodrum katta demeyin sakın bana. Feneri bulmam lazım. Dur. Feneri hatırladım. Odada yere fırlatmıştım. Dur alacağım. Dur bakayım. Feneri şurada bir yere bırakmışım.
Kalmasını sağla Murph.
Senin ağzını sıçayım değil mi? Fenerimi ver.
Gitmeme izin verme Murph.
Fenerimi ver. Tamam, burada değil. Hay ağzına sıçayım. Şuraya bakın. Oha, oha. Burada kaybolursam alt F dört atarım bu arada. Ay ay. Delireceğim şimdi. Buğra senin vereceğin akla sıçayım. Bayağı yürüyeceksin gideceksin dedi bana. Oyuna bak. Haline bak şimdi. <laughs> Yüzünü seçiyorum. <laughs> Dur bir dakika çözeceğim. Ben bunu arkadan bir çözeyim. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Vallahi billahi sinirlerim bozuldu ya. Gerizekalı oyun ya. Aç ye sen de beni ya yiyeceksen. Korkmuyorum amına kodumun yerinde. Nereye atmışız? Baktın mı? Aha buldum. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Amına koyayım ben böyle oyunun ta anasını. Gerçekten söylüyorum ya. Buldum buldum. Sabahtan beri oraya bakıyorum. Köpeğim nerede? Köpek burada. Çıkamıyorum dışarıya.
Bu ne oğlum? Şu bodrum kata kim soktu beni? Ne oluyor? Ödevimi yapmam gerekiyordu. Ödev yap. Tamam. Nasıl kaçayım? Kaçmayayım ya. Dur, ödev yapmam gerekiyormuş. Ama. Tekrar mı ödev yapacağız? Ellerim buz kesti ha. İçeride birileri var. Nasıl göremiyorum peki ben onu evin içerisinde? Evin içini dağıtmış. Bakacağım yine tekrar kameradan. Kameradan bakacağım. Biri var. Pizza kutumu falan. Bak orada pizza kutum ya. Ha, market kutum da orada. Hırsız değil o zaman bu. O makale okudum mu bunu bana söyleyen bu dedi. Bu gerçekten şüpheli. Adam burada. Gördüm gördüm dur. Adam burada. Önümde. Çıkayım mı dışarı? Oğlum o odaya kaçmam gerekiyordu. Ananı sikim. Ananı sikim. Kalk. Kapıda. Kapıda. Nova diyor.
Hayda, ne yapacağız? Oğlum yok lan, konuşmam lazımmış kadınla. Her şeyi biliyordum. Bu yüzden en azından o senin müptela değil, onunla durum farklı. Buna ne diyeceksin? Artık gitmelisin. Hmm.
Noah. Noah.
Nereye kaçacağım? Oha! Ay iyi bari evin yolunu unutmuştum. Benden üç yaş büyük, daha sevimli olduğu düşününce başladık ancak ilişkisi konuşmaya başladı. Ona gitmeye çalıştım. Bir atarlandı. Bir gün de
Şimdi Roy Carson.
bakayım bir. Boşanma değil mi?
Hı.
Aa, dur bakayım.
Roy Carson.
La harbiden varmış la.
Aa, adam harbiden varmış.
Ha diyorum bu oyun bu oyun gerçekten yapılan bir şeyler.
bin dokuz yüz elli üç.